A Life Hospital doğrusu nedir'i sunar.
Ben embriyolog Semra Sertyel. Tüp bebek tedavilerinde özellikle transfer edilecek olan embriyolarda genetik tanımlama yapılarak embriyoların seçimi konusunda günden güne değişen yaklaşımlar ortaya konmakta. Bu yaklaşımlardan en önemlisi yeni jenerasyon sekanslama yöntemiyle embriyo seçimi. Bunun farkı şu ki geçmişte olan 3, 5 ya da 12 tane kromozom dışında tüm kromozomlara bakılabilme olanağı bize sağlaması. 24 kromozomun hepsine bakarak eğer herhangi bir kromozomda kromozom artışı ya da azlığı varsa yaşamla bağdaşmayan ya da sendromlu bebek öyküsüne sebebiyet verebilecek olan embriyoyu eleyerek doğru olan embriyoyla sağlıklı devam eden gebelik ve sağlıklı doğuma kadar giden süreci tanımlayabilmek adına değer taşımakta. Tekrarlayan implantasyon başarısızlığı, yani iyi embriyo kalitesine rağmen iki kere gebe kalamamış olan hasta grubumuzda sağlıklı devam eden bir gebeliğin oluşabilmesi için ya da tekrarlayan abortlarda, yani düşüklerde sağlıklı olarak devam eden ve sağlıklı gebelikle sonuçlanan bir gebelik oluşturabilmek için şiddetli erkek faktöründe spermden kaynaklı olarak gelecek nesle ulaştırılacak olan herhangi bir kromozomal problemin embriyoya yansımasını engellemek için, ailede eğer herhangi bir kromozomal problem varsa bu problemin bebekte de oluşabilmesini engellemek için bu değişik teknikler önem kazanmakta. Ama şu var ki ülkemiz aynı zamanda bir Akdeniz anemisi ülkesi. Kistik fibrosis, Akdeniz anemisi ya da orak hücre anomisi sorunlarını eğer genlerinde yansıtan hastalar varsa o zaman iki taşıyıcının birleşimiyle ortaya çıkılacak olan bebeğin hastalık taşımaması için onlarda da genlerine bakarak, bu sefer kromozom değil genlerine bakarak PCR teknolojisiyle sağlıklı bebeğin saptanması, seçimi ve transferi mümkün. Eğer hasta bir bebek sahibi ise aile, tek gen anomalisi nedeniyle, mesela talasemi nedeniyle, lösemi nedeniyle hasta bebeğe uyumlu, HLA uyumlu bir bebek ortaya koyabilmekteyiz. Ve bu bebeğin ilik nakliyle ya da kordon hücre nakliyle hasta bebeğe kök hücreyle sağlıklı bir ömür yaşayabilmesini sağlamaktayız. Devamlı kanının değişmesi veya tedavi görmesi durumunda hastanın sağlıklı bir kardeşten elde ettiği kök hücre nakliyle hem aile ikinci bir sağlıklı bebeğe kavuşabilmekte hem de ailenin hasta çocuğu terapi yoluyla iyileşebilmekte. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum efendim.
A Life Hospital doğrusu nedir'i sundu.